Herkese merhaba arkadaşlar. Behiye Hobby kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda örgü çantamız, örgü telefon çantamız yapacağız. Çok güzel, şık, günlük hayatınızda gezmeye giderken kullanabileceğiniz bir çanta. Yanında şöyle küçük bir aksesuar yaptım. Dilerseniz siz bunu şu üstüne de yapabilirsiniz. Altına da istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Çantamın şöyle ebatını göstereyim size. Bu şekilde koyduğumuz zaman yan tarafında baya bir genişliği var. Rahatlıkla telefonumuz sığar. Yanına anahtarımızı koyabiliriz. Baya bir genişlikte. Dediğim gibi siz sayılarını arttırarak daha böyle büyük de yapabilirsiniz. Üzerinin işlemesini farklı yapabilirsiniz. Şöyle bir aparat kullandım yanında kulpları için. Siz dilediğinizi yapabilirsiniz. Böyle güzel bir çantamız var. Siyahla çalıştım ama şimdiki müşterim siyah istedi ve bugünkü sizlerle beraber paylaşacağım videoda beyaz iple çalışacağım. Şöyle beyaz ipimi de göstereyim. Bu şekilde herhangi bir marka, yani belli bir marka değil. Siz dilediğiniz markadan yapabilirsiniz. Dilediğiniz renklerden, tercihinize kalmış. Ve 3 milim tığım var. Hadi hep beraber başlayalım. Hemen örgümüze başlayalım arkadaşlar. İpimi tığıma sabitledim ve 26 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Zincirimizi çok sıkı çekmeyelim. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20 ve 26. 26 tane zincir çektim. Dediğim gibi siz boyutunu istediğiniz şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunun zincirini 30 da yapabilirsiniz, 35 de yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Tığımın üzerine aldım. 1, 2, 3. zincirin içine ikili trabzan yapıyorum.
2, toplamda burada 7 tane ikili trabzanımız olacak arkadaşlar. Örülmesi, yapılması o kadar kolay ve hoş ki bir günde yapacağınız, bitireceğiniz ve takıp gezmelere gideceğiniz bir çanta modeli. 2, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. trabzanımı yapıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine tekrar aldım. Bir tane zinciri bırakıyorum hemen yanındaki ikinci zincirimizin içine batıyorum. Ve yine 7 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde 3 tane ayrı ayrı 7 tane trabzanımız olacak. Ben diğer ipimi biraz ince gördüm. Denemek amaçlı yaptım daha doğrusu. İki kat yaptım. Siz dilerseniz benim ipim ince olduğu için ben ikiye katladım. Tabii ki bu tek katta böyle bu şekilde çok güzel oluyor. 2, 4, 6, 7. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Hemen yanındaki zincirin içine değil bir yandakine batıyorum. Bir tane boşluk bırakarak ikinci, üçüncü yedili trabzanımıza başladık. 3, 4, 5, 6, 7. Çantamızın tabanına başladık hanımlar. 2 tane zincir çekiyorum ve işimin arka tarafını çevirdikten sonra hemen ilk trabzanın tepesine batıyorum ve tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Dediğim gibi model çok kolay, çok basit. Bir günde veya birkaç saatte örebileceğiniz bir örgü çanta. Ben 3 saatte ördüm ve ilk önce kendime yaptım 3 saatte. Sonra da müşterime yaptım. Özellikle siyah istediler. Tekrardan bir tane zincir çektim. 7 tane trabzan yaptıktan sonra tığımın üzerine aldım ve hemen yandaki trabzanın tepesine Battım ve bu şekilde <clears throat> hiçbir arttırma, eksiltme yapmadan çantamızın boyutunu kendimize göre ayarlayacağız hanımlar. Dilediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Tekrardan bir zincir çektim ve üçüncü yedili trabzanıma geçtim. Evet, trabzanımız da bitmek üzere, sonuncusu. Tekrardan iki zincir çektim ve geriye dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün sıramızı bu şekilde yapacağız. Çantamızın boyutuna gelene kadar örelim. Ben örüp hemen geliyorum. Örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Hemen size birazını göstermek istedim. Toplamda 39 tane sıramız var. 39 sıramızdan oluşan çantamın kaçıncı sırasındayım? 20. sırasındayım. Bu şekilde şöyle göstereyim size. Ve böyle arkadaşlar devam edeceğiz. Toplamda şu trabzanlarımızın sayısı bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. sıradayım. Tam 39 tane böyle trabzan ördüm. Bunun boyutunu siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Çantamın bu 39 sırasını yaptıktan sonra tekrardan buluşalım. 5 tane yapsak daha güzel olacak arkadaşlar. Bu ipinizin kalınlığına da bağlı. Gördüğünüz gibi bu 4 tane trabzan ve bu 5'li trabzan. 5'li trabzan yaparsak daha güzel olacak. Tabii bu benim ipimin kalınlığına göre. Siz de ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Hemen bir yandaki trabzanların arasından geçtim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde tüm sıramızı aynen böyle devam ediyoruz. Ama sıra sonuna geldiğimizde buraya kadar örelim ve buradakini de size tekrardan göstereyim. Bu sıramı buraya kadar örüyorum ve tekrar buluşalım. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kenar süsüm oldu. Hemen şu uç kısmına da geldik. Çantamızın alt kısmına. Tığımı aldım. İpimi tığımın üzerine aldım. Hemen şu yanındaki trabzanların arasına battım. Ve burada yine toplamda 5 tane trabzan yapıyorum. Hiçbir şekilde zincir falan çekmiyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5. Hemen yandaki trabzanın arasından geçirdim. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Bu sıramı bitirdim arkadaşlar. Toplamda 2, 4, 5 tane kenar süsüm oldu. Hemen tığımın üzerine alıyorum ve bir yandaki trabzanın içinden geçtim ve yine arka taraftaki trabzanın içinden de geçtim. Yine bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz. Toplamda yine tekli trabzanımızdan 5 tane trabzan yapıyoruz bu kenarımıza da. 3, 4, 5. Bu şekilde yine ilerleyeceğiz. Hemen yandaki trabzanımızın içinden geçiriyorum ve arkasındaki trabzanın içinden de geçtikten sonra kapattım. Sıramızı bitirelim ve tekrar döneceğiz. Sıramızın sonuna kadar geldim arkadaşlar. En sonunda burada yine kapamayı göstereceğim size. 4 tane trabzan yapılmış ve 5. trabzanımızdayız. En son bu trabzanımızın tepesi noktasına ve buradaki trabzanımızın arasına geçiş yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve işimi kapatıyorum. Görüldüğü gibi çok güzel oldu. Hemen bu üstteki kenarına geçelim.
İşimizin bu tarafını çeviriyorum. Diğer tarafını ve hemen şu gördüğünüz şu dibinden tığımı geçiriyorum. Tığımı sabitledikten sonra geçireyim. Bir tane zincir çekerek tığımı sabitledim ve hemen tığımın üzerine aldım. Bir yandaki trabzanın içine batarak aynı işlemimizi tekrar devam ediyorum. Çantamızın kapak kısmını da bu şekilde yapıp bitireceğiz arkadaşlar. 2, 4, 5. Hemen yandaki trabzanın ilk yuvasının içinden geçirdim. Bu şekilde bu çantamızın kapak kısmını da yapıp geliyorum hanımlar. Evet arkadaşlar, çantamın kapak kısmındaki kenarını da ördüm. Gördüğünüz gibi bitirdim. Artık çantamız kullanıma neredeyse hazır. Bir tek kulpu kaldı. Onu da hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, çanta aparatımı da aldım. İpimi de iki kat yapıyorum. Burada çantamızın kulpunun daha tok, daha düzgün durması için hemen ipime bir zincir çekiyorum. Aparatımızın birini alıp bunları tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Çanta aksesuarı satan yerlerden. Bunu da tercih edebilirsiniz veya başka model de tercih edebilirsiniz. Dilerseniz hiç bu aparatları kullanmadan direkt çantamızın kulpunu yaptıktan sonra iç kısmından şuradan tutturabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Nasıl dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz. Çanta sapımızın modeli de çok kolay, basit bir model. O da hızla örülen, örülmesi zevkli bir model. İpimi de arkadan tutturuyorum.
Gördüğünüz gibi hemen iki tane, bir tane tutturdum. Yanına bir tane de sık iğne yaptım. Hemen dönüyorum. Şuradan tığımın arasından tığımı geçirdim arasından ve bu şekil geri dönüyorum. Geri dönerken beraber bu ipimi de beraber yukarıya doğru yürüteceğim arkadaşlar. Hemen geri dönüyorum. Şuradaki ilmeğin içinden tığımı geçiriyorum. İpimi de bu şekil katıyorum. Bu ipimizi beraber yürüteceğiz arkadaşlar. Tekrardan tığımı çevirdim. Hemen şu yanındaki gördüğünüz, şöyle odaklayayım. Buradan geçirdim tığımı. Tekrardan tığımı çevirdim, işimi çevirdim. Hemen gördüğünüz gibi arkasındaki şu ikili ipimiz var böyle buradan. Bunun arasından tığımı geçirdim. Şu ipimi de şöyle üstünden geçirdim. İpim iki kat olduğu için biraz örmesi zor oluyor. Evet arkadaşlar, tekrar işimi çevirdim. Yine buradaki ikili olan ipin içinden geçirdim. Bu ipimizi de buradan birazdan keserim. Bu şekilde bu mantıkla böyle devam ediyoruz. Yine ikili olan ipimin arasından geçirdim tığımı. Tekrardan yine aynı işlemi yapıyorum. Çantamızın ise kulpunu istediğiniz boyutta kendinize göre ölçüp yapabilirsiniz. Ben yaklaşık 1 metre kadar ördüm. Bu kadar yeterli geldi. Dediğim gibi siz kendinize göre ayarlarsınız. İpinizin kalınlığına göre de ayarlarsınız. Kendinize ölçüp yapınca daha iyi olur. Bu şekilde hanımlar, bizim kulpunu ben bu kulpu bu şekilde örüp bitirip tekrardan geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben çantamı bitirdim. Çok güzel, çok şık bir çanta oldu. Kulpunun uzunluğunu 1 metre yaptım. Kendime ölçerek yaptım. Siz kendinize ölçerek de yapabilirsiniz. Ve kenarındaki aparatlarını da şöyle göstereyim size. Çok şık. Şöyle bir çıt çıtımız var. İçine rahatlıkla telefonumuz da sığabilir. Gördüğünüz gibi çok rahatlıkla telefonumuz sığıyor. İçine de kartınızı, anahtarınızı da koyabilirsiniz. Bu üzerine de dilediğiniz gibi süslemesini yapabilirsiniz. Ben sade tercih ettim. Ve şöyle de bir aparatım var. Fikir amaçlı söylüyorum size. Tuhafiyelerde, çanta aksesuarı satan tüm tuhafiyelerde, yerlerde bulabilirsiniz. Bu şekilde takabilirsiniz, kullanabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Sade kullanın, çiçekli kullanın, üzerine süsleyebilirsiniz dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ufak tefek hatalarım olduysa da affınıza sığınıyorum. Bana desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bunu tekrardan belirteyim size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.